Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Kapakta ve başta görmüş olduğun gibi bu videoda sizlerle birlikte uzaylı ve sonrasında oyuna gelebilecek olan şöhret seviyesiyle alakalı konuşacağız. Şimdi biliyorsunuz uzaylı şöhreti bir süredir oyunda var ve buna ulaşan oyuncuların sayısı artmaya başladı ve uzaylı üç olanların sayısı da şu son zamanlarda biraz daha yükselmeye başladı. Benim arkadaş listemde bile dört tane uzaylı üç şöhret seviyesine sahip olan oyuncu var ve şöyle de bir nokta var. Önceden olmayan bir şey şu anda oyunda artık mevcut. Uzaylı dördüncü seviyesi ama bu uzaylı dört tamamlandığında profilde gözükmüyor. Ne demek istiyorum? Hadi gelin bakalım. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz uzaylı şöhret ilerlemesi Ozan kardeşimizin bir süre önceki ilerlemesi. Şu an güncel burada değil ama çok yakın dördüncü yıldızı da tamamlayacak. Şimdi üç yıldız tamamlan, tamamlanmış ve profilinde uzaylı üç şöhret seviyesi gözüküyor. Şimdi dördüncü yıldız tamamlandığında da dördüncü yıldız mı gelecek diye düşünebilirsiniz ki çok normal, ben de öyle düşünüyordum. Ama dördüncü yıldız gelmiyor. Peki bundan sonra oyuna gelebilecek olan şöhret seviyesi ne olabilir diye düşünürsek eğer sizce böyle bir şey olacağını düşünüyorum ben. Görsele çok şey yapın, çok takılmayın ama Galaksi şöhreti adında bir şöhret seviyesi oyuna gelebilir. Çünkü Güneş, işte Satürn, Güneş, Meteor, uzaylı ve bundan sonra galaksi olur. Çünkü diye düşünüyorum. Çünkü e, şuradaki farkı görüyor musunuz? Her iki yıldız arasında elli bin kredi. Bu galaksi şöhreti oyuna geldiği zaman yüz bin krediye çıkacaktır diye düşünüyorum. yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin. Yani üç yüz bin kredi daha toplamanız gerekecek e, uzaylı bittikten sonra Galaksi üç şöhretine ulaşabilmeniz için. Çünkü bu şöhret seviyesine ulaşan oyuncuların sayısı arttı. Nasıl zamanında uzaylı hiç yoktu. İlk uzaylı olan insanları falan görüyorduk. S T M N Sans'ın videolarını falan inceliyorduk. Uzaylı da şu an bayağı bir kişi tarafından elde edilmiş ve bundan sonraki şöhretin oyuna gelmesini bekliyoruz. Ve bu yıldız dolduktan sonra da hani kredi yüz elli bin, e, yüz elli bin kredide kalmayacak yani. Bu yine artmaya devam edecek. Sadece dördüncü yıldız olarak orada kalacak. Şimdi gelin şöyle arkadaş listemden isterseniz uzaylı üç olan e, oyuncuların profillerine bakalım. İlk başta Ozan var. Türkiye'de de ilk uzaylı üçü üçe ulaşan ve uzaylı üçü de tamamlayan oyuncu olmuş olacak kendisi. E, şu anda gördüğünüz gibi uzaylı üç şöhret seviyesine sahip, emojisi ve profil simgesini de anlık olarak kullanıyor. Hemen bir sonraki oyuncuya bakalım. Mesela ne zaman başlamıştı Ozan? Onu da profilinin şeyini göstereyim. iki bin yirmi bir. iki bin yirmi birde başlamış bir hesap. Hani daha önce başlasaydı o oyunun hesabını daha erken fullleyecekti. Bir sürü mega kutu şunları bunları falan alacaktı. Ama iki bin yirmi birde başlamış olmasına rağmen bile uzaylı üç şöhretine ulaşmayı başarmış. Bir sonraki oyuncuya bakalım. Zintis Eymen. Onun da bayağı bir kostümü var. Hatta oyundaki bütün kostümler var bir tanesi hariç. Bunu her zaman <laughs> söyleyeceğiz kardeşim. Uzaylı üç gördüğünüz gibi iki bin on sekizde başlamış. Bir tane otuz beş yapmış. Ve profilde oldukça güzel. Çok değerli bir pin kullanıyor kendisi. altmış beşinci oyuncuya bakalım. O da Semske Semih kardeşim. O da uzaylı üç şöhretine sahip. Şöyle tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi uzaylı üç ve iki bin on sekiz hesabı yirmi beş tane otuz beşinci kademeye savaşçı ulaştırmış ve solo rütbesi de gizemli bir. Ve son oyuncu da Bilek Gücü klanından Onur abi yüz on dokuzuncu sırada. O da çok yeni ulaştı. Uzaylı üç şöhretine beraber video çekmeyi düşünüyoruz hatta. Uzaylı üç anında da video çekecektik ama ne yazık ki e, iletişimi <laughs> sağlayamadık çok. Şu anda kendisi oyunda. Gördüğünüz gibi bu arkadaş, bu abimiz de Uzaylı üç şöhretine ulaşmış. Benim listemde bile dört tane oyuncu var Uzaylı üçe ulaşan. Siz gerisini düşünün. Artık şu Galaksi şöhretinin oyuna gelmesi gerekiyor diye, diye düşünüyorum. Çünkü bu şey artıyor. Arttıkça da bunun artık farklı bir şöhret seviyesinde karşılık bulması lazım. Peki şöyle düşünelim. Oyun şimdiye kadar neden halen daha bu kadar uzaylı olmasına rağmen, uzaylı üçe ulaşan insanlar olmasına rağmen yeni bir şöhret seviyesi getirmedi? Ben Ozan'la da bunu konuşurken bugün şöyle söyledim. Ee, Pro Lig'e ulaşan bir oyuncu olduğu zaman Pro Lig'e ulaşmış ve daha da fazla kupa kasıyor, e, puan topluyor. Pro Lig'e ulaştıktan sonra başka bir şöhret seviyesi yok. Orada duruyor. Sadece puanı artıyor. Ligi yine Pro. Ama ona göre bir sıralaması var. O sıralamada kendini görebiliyor. Ama şöhrette öyle değil. Şöhrete bir kez ulaşıyorsun. Ulaştıktan sonra artık bu oyuna yatırmış olduğun para ve oyundaki ilerlemelerine göre artacak olan bir şey. Mesela bakın on iki bin sekiz yüz elli sekiz yapmış Pro'da ama on bir bin altı yüz on sekizde de yine şu anda Pro görmüş olduğunuz gibi ve ikinci sırada. Birinci sıraya Mari'ye baktığımızda o da şu an birinci. Hani mesela şöyle otuz bin kırk bin yaptığınız zamanlarda da mesela şuradan burada şeyleri görebilsek tüm zamanlara bakabilirdik şeye. E, Sans'ta mesela kaçtır? Mesela bakın yirmi bin. yirmi bin puanı var bu Sans kardeşimizin. O da uzaylı zaten kendisi. O zaman Pro'nun biraz daha yüksek olması lazımdı. Veya Pro'ya ulaştıktan sonra mesela ne diyelim? Pro'ya on bir bin yüz ellide mi ulaşıyorsunuz? on bir bin yüz elli, on beş binde Pro'nun altında bir yıldız olacak. yirmi binde iki yıldız olacak. yirmi beş binde üç yıldız olacak mesela. Ama artık oyunda da şöyle bir nokta var. Pro'ya ulaştıktan sonra eski sistemdeki gibi Master üzerine kasmak şu an o kadar mümkün değil. Yani, e, en fazla şu Pro sisteminde kaç kupa yapıldı bilmiyorum ama şu an aşağıda görmüş olduğunuz şu, e, Sans gibi profillerin şeyleri yirmi, mesela Mauri'de de bayağı fazladır diye düşünüyorum. on dört bin mesela. Bunlar önceden yapılmış, e, puanlar diye düşünüyorum. Hatta şeyde kırk bin kupaydı. Şey kırk bin puandı. E, Toxic Jin'de. O mesela önce yapmış. Mesela on iki bin iki yüz seksen altı. Çıkarmaya nokta, çıkarmaya çalıştığım nokta şu. Bu şöhret seviyesi de buraya geldikten sonra artık kredi olarak artacak. Ama bu, bu sıralamanızı göstermeyecek. Hani oyunda en fazla şöhrete sahip olan üçüncü, beşinci oyuncu olduğun gözükmeyecek. Sadece profilinde sen buraya ulaşmışsın. Bundan sonra artık topladığın puanlar öyle kalacak. Eğer yeni bir şöhret seviyesi getirirsek sen de bu şöhret seviyesine önceki şöhret seviyesinden artan puanlar eklenerek burada yeni bir seviye ve rütbe alacaksın. Bunu düşünmüştük biz.
Ulaştıktan sonra e, görmüş olduğunuz gibi uzaylı şöhreti böyle kalmış olacak. üç. Ama dördüncü yıldız eklense güzel olurdu bence belli bir süreliğine. Çünkü e, bütün şöhret seviyelerinde üç yıldız gözüküyor ya. Oraya bir dördüncü yıldız, o üç yıldızın üstüne böyle büyük bir yıldız olabilirdi. Veya şu olabilirdi arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi, Crossfire diye bir oyun oynamıştım. Şimdi üç yıldızı topladığınız zaman mesela profile girelim. üç tane yıldız görüyor, görüyorsunuz ya. üç yıldız. üç yıldız bittikten sonra dördüncü yıldızı aldığınız zaman kocaman bir yıldız olsa tek başına, o da artık uzaylı dördü e, temsil etse. Sonra uzaylı beşi temsil etmesi için iki tane büyük yıldız, bundan daha da büyük. Belki öyle olabilirdi. Şimdi bu biraz daha artsın. Şu an zaten bayağı artmış durumda. Uzaylı üçe ulaşan oyuncuların sayısı arttı. Her ne kadar çok ender olsa da sayısı arttı dünya genelinde. Bu belli bir zaman sonra oyun tarafından güncellenecek ve yeni bir şöhret seviyesi buraya getirilecek ve biz de onu takip edeceğiz. Acaba ilk galaksi şöhretine ulaşan oyuncu kim olacak? Dünya üzerinde Sans olacaktır diye düşünüyorum. Ee, onun haricinde Türkiye'dekini de kontrol edeceğiz. Ozan e, oyuna bayağı bir e, para yatırıyor. Kendi, kendisiyle de konuşuyoruz. Ve kendisi de kreatörlük başvurusu yapmıştı ama videoda, videolarında, TikTok videolarında kendi sesi olmadığı için reddedilmişti. Ve e, umarım o da çok yakın zamanda partner olur. Ama artık hevesinde gittiğini falan söylemişti. O kadar oyunla ilgileniyoruz, o kadar oyuna para yatırıyoruz. Oyunun bunu görmesi lazım ama işte Brawl Stars politikaları, Supercell politikaları biraz garip ve ben çok doğru bulmuyorum, saçma buluyorum. Ee, içeride acayip bir hegemonya var. Ben de partner olduğum zaman o sistemi gördüm. Ve dedim ki ya bunun için partner oldum. Hemen kardeşim bilgisayara geri dönüyorum diye. Bilgisayar çok rahat ve çok pratik benim için. Bu videoyu bile çok güzel bir şekilde e, hiç zorlanmadan, kasmadan çekebiliyorum. Telefonda, tablette olsaydım şarjı bitecekti. Şöyle olacaktı, böyle olacaktı. Kalite şu bu falan hiç gerek yok diye düşünüyorum. Evet, bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Senin bu videoyla alakalı fikir ve düşüncelerini lütfen yorumlara yazmayı unutma. Sonraki videolarda görüşürüz. Şöhret seviyeni de yazıyorum, olur mu? Aha, şu anda hangi şöhret seviyesine sahipsin? Ben uzaylı birdeyim ve on yedi binde kredim var. Hoşça kal. Videoyu beğenmeyi unutma. Bay bay.